Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dondurmacı Rod 4 çekiyoruz arkadaşlar. Çok istiyordunuz. Hadi başlayalım. Normal. Normalde çekeceğiz. Hadi bismillah. Arkadaşlar Granny 4 boyutlu, Allah dur reklam çıktı. Reklama geçtim geldim arkadaşlar. Reklam bayağı uzundu. Oo. Ha, burası şeyin devamı. Tamam. Fabrikaya geldi dondur. Aa. Rod'un babası bu. Fabrikasına geldi. Oha, biz burada mı kaçacağız? İyi. Şurası giriş yeri galiba.
Hayır.
Bakalım bitirebilecek miyiz? Bismillah. Oha. Aha. Ne kadar güzel lan. Hadi başlıyoruz ya bu. Aa, en son o 3 çocuk kalmıştı. Tamam. Aa, o 3 çocuğu götürüyor. Lan bu ne? Bu biz değil miyiz? Tamam, bu biziz. Bizi mi yakaladı o? Nasıl lan?
Adam kaçamıyor musun?
Aa, arkadaşlarımız da burada.
Hayır.
Aha. Hepsi burada. Bu şişko kırmaya çalışıyor da kıramıyor. Aha. Bakalım nasıl kaçacağız. Arkadaşlar birazcık araştırıp geldim bir de. Hadi bismillah. 5'in gelmesi için 450 görüntülenme, yok 430 görüntülenme olmalıyız. Geç değil mi? Bismillah başlıyoruz.
Arkadaşlar 8. bölüm gelmesi için abone olun.
Hadi
Abi 8.
hadi.
bölüm kaç tane abone istiyorsunuz?
Hadi başlayalım. Açın lan beni, kurtarın beni.
Arkadaşlar bugün hikayemizi okuyacağız. A, B, C, Ç. Arkadaşlar Ahmet bizim dostumuz. Yani o bir yıllık arkadaşımız. Onu çok özledik.
Bismillah arkasındayım.
Aha. Nereden geldi?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın sakın.
Aha.
Tamam mı?
Aha şişko.
Bak sizi diyorum ha.
Şimdi.
Abi oradan çıkamıyor musun? Ben biliyorum.
Burada bir şey yok. Burada. Burada da bir şey yok.
Şaka şaka bom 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 bom.
Ne, hiçbir şey yok.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim bayardırım sizi. Bak.
E.
Oradan kaçamıyor musun? İmkansız mı? Oradan dedemle kaçar ya. Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Hey!
Arkadaşlar
Önüme nasıl çıktı ya? Bundan sonra son bir hakkım ya. Of ya. Lan? Abi ben bu sefer ne yapacağım?
Bacı bacı daha.
Ha, abi ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar açmayı başardım bir kalemden sahi. Keriz. Aha. Bunu da nereye açıyoruz? Şu an. Ne geliyor arkada?
Simba boy.
Arkadaşlar mesela indir sesini. Mal mısın ya? Nasıl geçeceğim lan ben? Hadi. Aha. Aha. Hı. Şunları açalım. Hızlıca hızlıca hızlıca. Hızlıca hızlıca. Aha geliyor arkadan. Ha, dondurma bulduk. Aha. Aha, hızlıca. Aha. Allah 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 Allah. Hep aynı yere geliyorum ben. Hızlıca hızlıca hızlıca. Nereden gideceğim? Mustafa sesini indir. Sonuna kadar açmış. Hızlıca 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 hızlıca. Aha.
Bu oyunda nereye açıyorduk lan? Hadi buraya. Aha. Geldik buraya. Buradan nereye gidiyoruz? Burayı açmışım.
Daha 8 dakika.
Aferin. Buna kilit gerekiyor. Buradan nereye gidiyoruz? Bu diyor. Yazıcı. Bu şifre.
Aa, görmüyor musun şu? Oyunu.
Ha? Ses çıkamadı ki. Abi ya boş boşuna buraya kadar gittik mi? Arkadaşlar ben iki de Arkadaşlar geldim.
İndirdiler. Aferin sana.
Ha bak şunu açtım.
Bir dakika. Yeşil anahtar.
Aldı.
Ay. Aferin oğlum. Şimdi yeşil anahtar aldık. Sarı anahtar aldık. Şimdi sarıdan aşağı ineceğiz. Hayır. Ne oldu? Aa geçtik. Tamam.
Lan geliyor bu.
Kırmızı anahtar koydum. Çabuk sıkıştır, çabuk çabuk. Neresi kolay, neresi kolay. Sıkıştırdık. Niye sıkıştırmadın sen orayı? Ben sıkıştıracak sandım. Hayır. Oo tamam. Fake atmış ya. Ben sıkıştıracak sandım orada. Merdivenli bir yere geldik. Burada hiçbir şey yok. Rahat rahat alıyoruz. Orada mavi bir anahtar var. Evet. Mavi anahtarımızı da aldık. Bak orada yarası var.
Hızlıca koşun.
Onu ters dönmüş. Çok komik. Ay nasıl patladı? Ve büyük arabaya gidiyor.
Nasıl bitireceğiz lan biz bu oyunu?
Checkpoint'imizi de aldık bence. Kaktüs. Yarasa mı? Aa, ters dönmüş böyle.
Bir de dişleri de böyle. Devam edelim biz.
Hızlıca koş koş.
Checkpoint'imizi aldık. İki tane yeşil.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Düşecekler.
Siz abone olunca biz güçleniyoruz.
Ne düştü? Çok kaç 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 kaç.
Bu burada.
Tamam gitti tamam ben.
Yedikten kalsın.
Çok yavaş. Aferin sana.
Hızlıca gidelim. Şimdi iki tane dondurma bulmalıyız.
Hop üstümüze düştü.
Sonra silah, sonra bitiyor.
Değmez ona, değmez ona. Şimdi yine yavaş yavaş. Çok yavaş.
Hızlıca hızlıca.
Çok hızlı. Tamam.
Ha bir tane dondurma burada. Son dondurma nerede?
Ve sevgili red balonumuz kırmızı domatesimiz balonumuz. Şimdi yine çok sakin. Yavaş yavaş yavaş. Çok güzel.
Son dondurmamız nerede acaba?
68 domates çok hızlı geçiyoruz oğlum. Biz bu bölümü bitiririz herhalde hepsini. Aman dikkat. Değmesin, değmedi. Çok güzel. Devam. Evet, yağlı boya. Yeşil anahtar. Aa, ben olsam o mavi anahtarı alırdım.
Hızlıca buradan çıkıyoruz.
Düşerdim oradan. Hırsız orası. Hatırladım. Mavi anahtarı da aldık. Bombacı var şimdi.
İnşallah önüme bir anda çıkmaz.
Kaçtım kaçtım. Değmesin değmesin.
Hadi.
Aa, alsana oradan bir kere. Nasıl ölmezsin? Ölmezsin bence. Bak karşıya zıpla. Bak ben sana taktik vereyim. Üstünden almadan zıpla anahtarı.
Nerede acaba?
Zıpla anahtarın üstünden. Aferin. Şimdi al zıpla koş böyle, anladın mı? Bak koş. Zıpla. Ya gördün mü? Sana taktik. Taktik. Şimdi yukarıya çık merdivenlerden. Tık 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 çıktım. Güzel. Onları da aldık. Dikkat aşağı düşeceksin. Aa, çık yukarı Aman dikkat.
Hızlıca şuradan gidelim arkadaşlar.
Cepli taş maş atıyor oradan, bir şeyler atıyor. Evet atın işte.
Dur hızlı.
Taşları taşlar atın.
İnşallah Rod önüme çıkmaz.
Bak gene yarasalar. Yıldızları alsana. İnanmıyorum.
Aha.
Çok kötü bir yerde öldük. Dikkat. Tamam bir tane kaldı. Onu da alıp aşağı kaç bence. Aman dikkat.
Son bir tane.
Oo, çok güzel. Aşağı düşecek. Oo, değmedi. Aferin sana.
Ama şu silah odasını açacağız işte.
Taşlar bunlar. Atın mı? Nasıl atın oğlum? Tamam devam edelim.
Şunların içine bakalım.
Sarı anahtarı da alalım. Ve
Bunların içinden de çıkıyor.
oraya geçtik. Ve burada duruyoruz. Duralım burada. Seviye 69'da kaldık. Devamı da büyük ihtimalle artık yavaş yavaş boss'u gelecektir oğlum bunun. Bir sonraki bölüm son bölüm olabilir tahminimce. O yüzden takipte kalın. Evet oyunu bitireyim. Pekala, sizleri çok çok sevdiğimizi unutmayın. Bakın burada bir video var. Aha da burada. Şurada da bir
Burası çıkmıyor sokak. Aha. Buraya şifre gerekiyor. Hızlı hızlı hızlı. Al kaç.
Ben buraya kadar gelip arkadaşlar bir tane daha dondurma buldum. Diğerini de bulup geliyorum hemen. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Ver buradan. Ben bunu götürüp geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Koşun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet doğru diyor arkadaşlar. Bunu.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Allah. Arkadaşlar ben yukarıya çıkıp geleyim.
Ya.
Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar kulağıma bakın. Kulağımda yattık da var. Arkadaşlar bir video çekmişim ki 17 17 tane olmuş.
Arkadaşlar dur, Musa susar mısın? Onu sen çıkın Granny'e. Benim sayemde.
Aynen.
Hı. Şimdi arkadaşlar son olarak silahı da alacağım. Durun.
Arkadaşlar.
Geliyorum. Arkadaşlar geldi. Şifreyi de bulduk. 65. Dur. 65 31. Nasıl ya?
Yanlış yaptın. 13 yapmışsın.
Ha. 65 31.
Şunu şu yazayım. Şunu yaz.
65 13. Hı?
Nasıl 13 31 değil mi?
Arkadaşlar ben bunu götürüp geleyim hızlıca.
Abi de etsin.
Arkadaşlar geldim.
Abi niye etmiyor?
Oh. Sen. Ha geliyor. Keriz. Keriz. Arkadaşlar vallahi çok keriz bir adam. Yes. Aha oyunu bitiriyoruz.
Nasıl bitireceğim?
Sen nereydin lan?
Aha. Açtık. Aha. Dananananan. Yes.
Bitirdik.
Adam
Bitirdik. Aha. Hayır geliyor. Lan şişko kızı. Hepsi atladı. Lan şişko sıkıştı. Heh. Hepsi nasıl kaçmayı başardı adamım?
Şişko böyle sıkıştı.
Aha. Aha nasıl olacak hadi. Ne diyor lan?
Matter of time before I find him.
Sinirlendi.
Gülüyor. Oyun bitti mi?
Bitti.
Arkadaşlar burada sona geldik.
Dın dın dın
Beşi çekmemiz için.
Ne beşini? Ha. Arkadaşlar dur bekle dur.
600. Ay 500.
Arkadaşlar dondurmacı Rod 5 için 430 görüntülenme istiyorum. Anladınız mı? Arkadaşlar ne diyoruz o zaman? Bir videonun daha sonuna geldik. O zaman bay bay.